Merhaba, size Eurostrong televizyon koltuklarının küçük modelinin çalışma sistemini göstermek istiyorum. Eurostrong koltuklarda iki tane televizyon koltuğu modeli bulunuyor. Bunlardan bir tanesi küçük model, bu gördüğünüz kahverengi renkteki. Diğeri ise daha önce bir başka video hazırlamıştım. O da büyük model. Şurada görebileceğiniz. İkisinin iç mekanizmaları, motor güçleri ve masaj özellikleri arasında hiçbir fark yok. Sadece büyük modelde yastıklama, yani şu kol ve ense bölümündeki yastıklama daha fazla. Küçük model de çok rahat bir koltuk, ancak onun kadar büyük bir cüsseye sahip değil. Yer sorunu olanlar için uygun ama aradaki fiyat farkına bakıldığında diğer koltuğu almak daha avantajlı gelebiliyor müşterilerimize. Her ikisi de gerçek deriden yapılma bu arada. Bunun çalışma mekanizması da diğer koltuklar gibi. Yine koltuğun sırt bölümünü düğmeye basarak çok kolaylıkla hareket ettirebiliyoruz. Düğmeyi bıraktığımız anda koltuğun hareketi duruyor. Yani bu açıdan çok rahat, herhangi bir güç sarf etmeye gerek yok. Yaşlılar da çocuklar da çok kolay kullanabiliyor. Tam yatak pozisyonunda alabilmesi bir başka avantajı. Birçok koltukta yatak şeklini almıyor koltuklar. Ayaklarını da yine bir düğmeye basarak kaldırabiliyoruz. Nerede bırakırsak düğmeden elimizi orada duruyor. Şimdi yatak pozisyonuna neredeyse geldi. Bakın oldukça fazla. Şimdi kaldıracağım. Ayakları kaldırdık. Düzelttik. Koltukta daha önce de bahsettiğim gibi özellikle bel, diz sıkıntı problemi olanların, hastaların çok kolaylıkla, çok rahatlıkla kullanabildiği ayağa kaldırma, yani asansör özelliği bulunuyor. Şimdi düğmeye basıyorum ve koltuk yavaş yavaş ayağa kalkıyor.
Ne zaman bırakırsam orada kalıyor yine. Görüyorsunuz koltuk bayağı bir ayağa kalktı. Şöyle göstereyim size. Bu çok pratik bir özellik. Çünkü bel diz rahatsızlığı olanlar bu konuda çok büyük sıkıntı çekiyorlar. Masaj ve ısıtma özellikleri de daha önce diğer videoda anlattığımız gibi çalışıyor. Düğmeye basarak masaj hızını, seviyesini, tipini, hangi bölgede masaj istediğinizi ayarlayabiliyorsunuz. Videoda iyi görülüyor mu bilemiyorum ama bu kahverengi koltuk. Üç renk var. Kahverengi, siyah ve burada gördüğünüz krem rengi. 0216 623 10 85 numaralı telefondan sipariş verdiğiniz takdirde İstanbul'da adresinize teslim edilebiliyor. Teslimat için gelildiğinde de kredi kartı ile ödeme tahsil edilebiliyor. 12 taksit kampanyası da var.